Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 3 Ekim Cuma iddaa analizleriyle karşınızdayız. Yine Cuma günü ufaktan sermayelik değerlendireceğimiz bir gün. Şimdi muhteşem bir şekilde ilerledik biliyorsunuz videolarımızda, katıl gruplarımızda, WhatsApp gruplarımızda. Perşembe günü videosu çekerken size dedim ki Perşembe gününü sevmiyorum. Ufaktan gidin. Çok ters sonuç çıkıyor ki öyle oldu. Yani YouTube videosunda verdiğim mücadelelerin dışında şöyle bir bültene baktığım zaman ciddi anlamda sıkıntılar var. Mesela Panathinaikos'un son dakikalarda evinde iki tane yemesi ki ciddi anlamda baskılı 35-36 tane şut çekmiş bir Panathinaikos'tan bahsediyoruz. Örnek vermek gerekirse bunun gibi keza Basel, işte ne bileyim Genk mücadelesi, yani bunların sıkıntı çıktığı zaten özellikle Konferans Ligi, bakın Avrupa Ligi bir nebze demiştim ama özellikle Konferans Ligi tam bir fiyasko arkadaşlar. Mümkün olduğunca es geçmeye çalışıyorum Perşembe günlerini. Tabii gruplarımızda falan çalışmalarımız oluyor. Ama dediğim gibi çok böyle Şampiyonlar Ligi ayarında olmuyor sevgili dostlar. Çok sıkıntılar çıkıyor. Bilmiyorum ya, hoşlanmıyorum Perşembe günlerinden. Şimdi Cuma'ya geleceğiz. Yine aman aman çok mücadele yok, onu söyleyeyim. Böyle ufaktan eğlenceli, keyifli takılabileceğimiz bir gün. Böyle çok yüksek sermayeler falan kullanılmaz. Zaten önümüz cumartesi pazar, sermayeleri orada değerlendireceğiz sevgili dostlar. Hemen hızlıdan şöyle sizlerden bir beğeni rica edeceğim. Abone değilseniz de abone olacağız. Çünkü bunlar bizler için önemli. Ne olacak abone olunca? Bizi destekleyeceksin. O kadar, herhangi bir ücret falan olmayacak sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Bu arada 10.000 aboneye geçtik. Tüm 10.034 kişi galiba. 10.034 kişi. Herkese tek tek teşekkür ediyorum sevgili dostlar. 10.000 aboneye geçmek bizler için önemliydi. Şöyle bir durum var. İyi gittik, kötü gittiğimiz günlerimiz de olacak. Keza zaten daha bu videoyu çekmeden bile mesajlar geldi. İşte canın sağ olsun kardeşim, canın sağ olsun abi. Her gün işte olmuyor falan. Tabii ki her gün bilmiyoruz. Yani verdiğimiz her bahis atabilir, her bahis tutar. Bunları söylüyoruz zaten. Bunlar her zaman olan şeyler. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kötü gittiğimiz gibi iyi gittiğimiz zamanlar da var. Çok iyi gittiğimiz zamanlardan sonra kötü gittiğimiz süreçte oluyor. Bunlar oluyor sevgili dostlar. Evet, çok fazla uzatmayayım. Hemen ilk mücadeleme geçeyim. Trabzonspor Kayserispor karşılaşması. Saat de çok geç oldu. 1'e geliyor. Çok geç kaldık. Ha bu arada Görsel falan hazırlamadık. Mesela mislimiz yattı arkadaşlar, onu söyleyeyim. WhatsApp grubunda, misli grubunda ufak almıştık. Hatta özellikle misli grupta dedim ki ufak alın bugünü. Ama ufak da alsak, 1 lira da alsak, 10 bin lira da alsak, 100 bin lira da alsak yattıysa yattı. Bugün yattı. Görsel hazırlayamadım. Çok geç oldu diye. Onun dışında 5.60 oranlı bir kuponumuz vardı. O geldi mesela. 2.60 oranlı bir kuponumuz vardı. O da geldi. Ama dediğim gibi mislimizi alamadık. Yani şimdi burada kalkıp yalan dolana gerek yok. Nasıl ki burada kalkıp 27'de 21, 22 yaptık diyorsak yatınca da söylüyoruz. Yani bugün yattı, olmadı. Yarın olacak inşallah, öbür gün olacak. Yine güzel seriler olur. Yani dediğim gibi uzun süredir çünkü biz misli kaybetmiyoruz. En son paylaşmıştım Eylül ayının görselini. 8'de 8 miydi neydi? Ekim geldi. Ekim'e de çok iyi başladık. Bugün böyle oldu. Dediğim gibi olacak bunlar. Yapacak bir şey yok. Bunu söyleyelim. Şimdi Trabzonspor Kayserispor mücadelesi. Oranlara şöyle bir baktığımda Trabzonspor çok çantada keklik gibi gözüküyor ama Kayserispor'un özellikle defansif zafiyetleri ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Şöyle bir baktığımız zaman evet deplasmanlarda Başakşehir, Kocaeli, Antalya deplasmanlarında birer puanla dönen bir Kayseri var. Trabzonspor'da son iki iç saha mücadelesinde 1-1 beraberlikle ayrıldı. Keza Kayserispor'da son 3 deplasmanda 1-1'di. Şimdi burada Kayserispor direnebilir mi? Bir tık direnmeye ihtimali var. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Yani berabere bitebilme ihtimali var aslında bu mücadelenin ama burada bir tık riske gidip oran da aslında bunu karşılamıyor düşününce. Yani şöyle bir 1.42 oran falan ama en azından Trabzon'un kendi iç sahada oynamış olduğu ve Onuachu gibi bir faktörü varken zor da olsa bir Trabzon galibiyeti bekliyorum. 1-0 olur, 2-1 olur. Şöyle bir farkla bir Trabzon galibiyeti bekliyorum sevgili dostlar. Maç sonu bir alabilirsiniz. 1.42. Yüksek oranlı tercih arıyorsanız da tek farklı bir Trabzon galibiyeti olabilir ya da handikap deplasmanı oynayıp öyle bir tercihte bulunabilirsiniz. Hangi oran sizi daha çok tatmin edecekse ona göre değerlendirmede bulunabilirsiniz. İkinci mücadelemiz Odense Sonderkerk mücadelesi. Şimdi arkadaşlar bu karşılaşmayı almamın sebebi şu. Odense'nin iç sahada oynamış olduğu skorer kimliği. Mesela her takıma gol atabilen bir yapısı var ama bir gol atıyorsa 2 yiyor. 2 gol atıyorsa 3 yiyor. Öyle de bir takım. Deplasmanda özellikle son dönemde performansını yukarı çıkarmış bir konumda. Bakmayın son mücadelede Kopenhag'a yenildi ama Kopenhag'a yenilebilirsiniz normal. Onlar da özellikle hücum tarafında çok üretkenler. Savunmada sıkıntı yaşıyorlar. Hal böyle olunca iki takımın da puan kazanmak isteyeceğini düşünürsek karşılıklı gol var mücadelesi olarak değerlendiriyorum ben bu karşılaşmayı. Şöyle de 1.44 oranımız var. İstiyorsanız alabilirsiniz sevgili dostlar. Yüksek orandan ne yapılabilir? Onunla ilgili bir düşünecek olursak. Mesela ilk yarıdan 2 gol değerlendirilebilir burada. Çünkü iki takım da ciddi anlamda açık oynadığından dolayı ilk yarılarında gol olma ihtimali yüksek bu karşılaşmanın, onu söyleyeyim. Yine onu da değerlendirmek istiyorsanız alternatif tercih olarak sizlere önerebilirim sevgili dostlar. Oranına bakacak olursak 2.21 oranı var. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz ama ana tercihim burada benim karşılıklı gol var olacak. Üçüncü mücadelem Hoffenheim-Köln karşılaşması. Yine güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum. Taraf olarak Hoffenheim tarafındayım. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. En azından Hoffenheim'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Köln muhteşem bir şekilde başladı sezona. Yani 5 mücadelede 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, bir beraberlik. Yani bunda toplamış olduğu puanlardan ziyade oynamış olduğu oyuna bakıyorum. Ben oynamış olduğu oyun beni fazlasıyla tatmin ediyor. Keza Hoffenheim de öyle. Keyif veren, şöyle bir baktığımız zaman en çok gol atıp en çok gol yiyen takımların başında geliyor. Yani Bayern Münih, Dortmund, Frankfurt, bunları çıkardığımız zaman neredeyse mesela Köln, Leverkusen kadar gol atmış. Stuttgart'tan fazla gol atmış. O yüzden güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum. 2.5 üst aldım doğrudan. 1.42 oranı var. Yine bu mücadelede de ilk yarıdan gollere yönelilebilir. Yüksek oranlı değerlendirecekseniz 2.05 gibi ilk yarıdan gelecek 2 golün de oranı var sevgili dostlar ama en ideal tercihim burada 2.5 üst olacak. Dördüncü mücadeleye geçtim. Gent Charleroi mücadelesi. Şimdi arkadaşlar bu karşılaşma için şunu söyleyeceğim. Gent evet iyi bir şekilde başladı diyebilirim. Mesela en son Anderlecht'e 1-0 yenildi ama onun dışında iyi futbol oynuyorlar. Özellikle iç sahada ben Gent'in biraz daha böyle normal performansına göre düşüş yaşadığını söyleyebilirim. Mesela deplasmanlarda daha iyi oynayan bir Gent var. Keza Charleroi özellikle deplasmanlarda çok etkili oynuyor. Şöyle çok iyi geçiş oyunu yapabilen bir takım. Mesela Gent kendi evinde bastıracaktır. Burada ben Charleroi karşısında gol bulmasını bekliyorum. Fakat Charleroi'nin de etkili hücumlarla, geçiş oyunlarıyla yine Gent kalesinde tehlikeler yaratabileceğini düşünüyorum. Gol de bulabileceğini düşünüyorum. 1.47 oranıyla karşılıklı gol varı aldım. Başka hiçbir şeye karışmadım arkadaşlar bu mücadelede. İstiyorsanız değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Ve geldim son mücadeleme. 5 tane mücadelem vardı. Wrexham Birmingham mücadelesi. Şimdi ev sahibi ekip muhteşem bir şekilde başladı. Ben çok beğeniyorum oynamış olduğu oyunu. Gerçekten Championship'te bu kadar keyif veren bir takım var mı başka bilmiyorum. Bakın 15. sırada 8 mücadele oynadı. 3 mağlubiyet, 3 beraberlik, 2 galibiyet. Performans olarak kötü ama oynamış olduğu oyunu beğeniyorum sevgili dostlar. Yani böyle Championship takımı gibi değil de daha böyle Hollandavari oynadığından dolayı hoşuma gidiyor.
Birmingham için ne söyleyeceğiz? Birmingham sıkıntılı. Şöyle bir baktığım zaman 3 deplasman mücadelesinde gol dahi atamayan bir Birmingham'dan bahsediyorum. Burada ev sahibi ekibin skorer kimliğiyle avantajı var. Yani benim nezdimde ama çok fazla savunma zafiyeti yapıyor ve artık Birmingham'ın da 4. deplasman mücadelesinde bir gol sıkıştırabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Çok da güzel oranı var. 1.71 oranıyla ben burada karşılıklı gol varı değerlendirdim. Bu mücadeleyle ilgili başka hiçbir şeyde karışmadım. Zaten mis gibi oranı var. Karşılıklı gol var olmasını bekliyorum. Değerlendirmem bu yönde. Şimdi Cuma'dan 5 tane mücadeleyi verdik. Dediğim gibi ufak oynayacağız. Tadımlık oynayacağız. Keyiflik oynayacağız. Öyle çok yüksek bütçelerle gitmeyeceğiz. Hafta sonunda bir nevi hazırlık ısınmış gibi olacağız sevgili dostlar. Tekrar söylüyorum. Nasıl ki biz videolarımızda 4 gün 5 gün arka arkaya çok iyi gittik. Mesela çarşamba günü full çektik. İşte Paris'in galibiyeti 3 küsur oranlarla olsun. İşte Manchester City'nin beraberliği yine 3 küsur oranlarla olsun. Bunları analizimizde yakalayabiliyorsak, bunları yapabiliyorsak, full çekiyorsak keza bütün maçlarımızın yatma ihtimali de var. Çünkü futbol sahada oynuyor. Mesela Porto bugün benim beklediğim kadroyla çıkmadı. Mesela 1.5 üst verdim ama çıkmadı. Ona rağmen son dakikalarda atmış olduğu golle. Yani bu böyle şeyler maçtan önce belli oluyor ki biz bunları 24 saat, 30 saat, 35 saat önceden çekiyoruz. Kestiremiyoruz sevgili dostlar. Ona göre tercihlerimizi alırken dikkat edelim. Ermiş değiliz, kahin değiliz. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bundan sonra da çalışacağız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Cuma günü için WhatsApp gruplarım için zaten altta yazıyor arkadaşlar. Tekrar gecenin bu saatinde saat 1'i 10 geçiyor çıkartıp daha da vaktinizi almaya gerek yok. Kendi vaktimi de çalmayayım. WhatsApp gruplarımızda bilgi için altta görmüş olduğunuz telefon numarasından ulaşabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir gün diliyorum. İyi bir hafta sonu başlangıcı da olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, bol şanslar.